Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden muhteşem görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.